Herkese selamlar. Şimdi yeni bir E ile bıçak ağzı açma videosu hazırlayacağım arkadaşlar. Önceki videomuzda eksikler olabilir, anlatmadığım noktalar olabilir. Şimdi bir kez daha anlatacağım. Bir tane 8'lik çubuğumuz var. 1 metre kadar. Ve kalın diş yassı eğemiz var. Yani 690 bir çeliğimiz var. Buna ağız açacağız. Şimdi eğemizi demir çubuğumuza sabitleyeceğim. Önce şöyle bir bantla. Sonra da kelepçeyle sıkacağım arkadaşlar yassı eğemizi iyice. Çubuğumuza sabitleyeceğim. Evet. Eğemiz hazır. Kullandığım halkalı vida krom mapa diye geçiyor. Bunu bulabilirsiniz internetten. Ya da hırdavatçılardan da bulabilirsiniz. Buna benzer bir şey. İlla ki böyle bu olmasına gerek yok. Yeter ki işinizi görecek halkalı bir şey olsun. Şu şekilde. Ben buraya yağ sıkıyorum. Şöyle mavi bir kalemle boyuyorum. Ağız genişliğimi de 1,5 santim yapacağım. Şöyle şuraya da bir boyayayım. Eğer kumpasınız varsa kumpasla ortada ben bu bıçakta kesici ağız için yarım milim pay bırakacağım. Profilimiz 5 milim kalınlığında N690 ve elimde 5'lik matkap ucu var. Şimdi bununla düz bir satıh üzerine koyacağım bıçağımı. Şu şekilde ve şu şekilde matkap ucumu da ve bıçağımı şu şekilde şöyle Beşlik matkap ucu yarı çapı 2,5 milim olduğu için profilimizin tam ortasını işaretliyor. Şimdi ben ağzımızı açarken her iki tarafından da çizgiye yaklaşana kadar ağız açmaya devam edeceğim. 0,5 milim pay bırakacağım kesici ağız için. Şimdi 1,5 santimde ağız genişliğimizi işaretleyeceğim. Şu şekilde 1,5 santim ağız açacağız. Şu kısmı bu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz eğim vererek yapacağım. Bu şekilde hoşuma gidiyor. İsterseniz bunu düz bir şekilde olmasını da sağlayabilirsiniz. Şimdi onu tezgahımıza nasıl yerleştireceğiz onu göstereceğim. Şimdi gelelim bıçağımızı nasıl konumlandıracağımıza. Telefonda program var arkadaşlar. Şimdi telefondan kaç derece ile ağız açmam gerektiğine bakacağım. Onun için programlar var. İsterseniz videonun açıklamalar kısmına eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Programa bıçağınızın et kalınlığını giriyorsunuz. Açmak istediğiniz ağzın genişliğini giriyorsunuz. Ve bırakmak istediğiniz, kesici ağız için bırakmak istediğiniz payı giriyorsunuz. Sonra size kaç dereceyle açmanız gerektiğini hesaplıyor. Ben şimdi hesapladım. 8.6 derece, yani 8.5. 8.5 derece ile açacağız. 1.5 santim ağız genişliğim var. 5 milim çelik kalınlığım var. 0.5 milim de kesici ağız için bırakacağım. 8.5 dereceye tekabül ediyor. 8.5 derece ile ağzımızı açacağız. Şimdi onu öğrendik. Kaç derecede açacağımızı öğrendik. Telefonda yine açı ölçer var. Bununla derecemizi ölçeceğim. Şu anda 9 derece. Yarım derece daha düşüreceğim bunu. Bıçağımızı yerleştirirken neye dikkat edeceğiz? 1. Bıçağımız şurada çok içeride olmayacak. Çok içeride olursa uç kısmı açarken eğemiz ağaca sürtecek. O yüzden hani biraz dışarıda olsun. Şu şekilde olması yeterli. Onu hesaplayın. Ağız uç kısım ağaca değmeyecek şekilde bunu ayarlamasını yapacaksınız. Ve şu namlu ile Kabzanın birleştiği yerin konumlandırmayı ben buranın şekline göre ayarlıyorum. Yani burayı biraz meyilli istiyorsam şu şekilde koyuyorum. İleri veya geri çekiyorum. Mesela ben burada biraz düz istemediğim için bıçağımı bu şekilde konumlandırdım. Namlu ile kabzanın birleştiği noktayı keyfinize göre, isteğinize göre belirleyin. Eğer düz istiyor olsaydım bıçağımı şu şekilde tam dik 90 derecelik açıyla konumlandıracaktım bıçağımı. Ama ben birazcık eğimli istediğim için bıçağımı bu şekilde konumlandırıyorum. Yani bu size kalmış. Buradaki konumlandırmayla bıçağınızın o çizgisini ayarlayacaksınız. Ben şu anda olmasını istediğim gibi konumlandırdım. Şimdi burayı pim deliklerimin olduğu noktalardan masaya sabitliyorum. Bir baş taraftan bir de son taraftan sabitlemek yeterli olacaktır. Tamam. Şimdi bıçağımızın uç kısmına da bir vida atıyorum. Çünkü eğemizi ileriye doğru ittiğimizde oynamasın diye. Evet. Evet. Şimdi şu noktaya bir vida da buraya atacağım. Bunun sebebi ise şu: bıçağımın sağa geçmesini belirlemiş olduğumuz çizginin dışına çıkmasını engellemek. Başlayabiliriz. Her şey hazır. 8,5 derece açı. Şimdi başlayabiliriz. İleriye doğru iterek yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Burada dikkat etmeniz gereken bir bölgede bir bölgeyi çalışmayacağız arkadaşlar. Yani bir turu sonuna kadar bitireceğiz önce. Sonra aynı şekilde geri gelebilirsiniz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Boydan boya. Boydan boya. Yani bir bölgeye takılı kalmayın. Eğer aynı bölgede uzun süre çalışırsanız o zaman açtığınız ağızda dalgalanmalar olacaktır. O yüzden uyguladığınız kuvvet aynı olsun ve bir başladınız mı baştan sona kadar hep aynı çizgide gidin. Ve bu başlangıç noktasına biraz daha fazla özen gösterin. Çünkü çoğu hatalar burada oluyor. Burada uyguladığınız kuvvet eşit olmak zorunda.
Ve eğenizi iterken sadece dik değil, biraz şöyle kaydırarak itin arkadaşlar. Biraz kaydırarak itin. Yani sağdan sola ya da soldan sağa şeklinde kaydırarak şöyle şöyle itin. Şöyle itmeyin. Bu şekilde iterseniz o zaman ağzınızda dalgalar oluşacak. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde kaydırarak. Şimdi bir kontrol edeceğim. Evet. Bıçağımızın bir yüzeyini açmamızı tamamladık. Yine bir kontrol edelim. 1,5 santim ağzımız olacaktı. 1,5, 1,5, 1,5. Çok güzel, 1,5. Bıçak ağzı açma videomuz bu kadar. 1,5 santim ağız genişliği yaptık. 5 milim çelik kalınlığımız vardı. Gayet güzel oldu. Ağzınızı açtıktan sonra ölçün. Biz mesela 1,5 santim açtık. Her yerine baktım. Her yeri 1,5 santim. Gayet güzel. Isıl işlem başarısı ağız açmaya paralel arkadaşlar. Ağzınızı ne kadar muazzam ve düzgün açarsanız, her bölgeyi aynı ölçüde düzgün açarsanız ısıl işleminiz de o kadar başarılı olur. Düzgün açılmamış bir ağız ısıl işlemi de etkiliyor. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Спасибо.